Bugün P U B G oynuyoruz. Bir de atlayalım bir. Evet, süzülsün karakter. Yetişmez lan, dur. No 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 no, oraya gitme, oraya gitme. Gel lan. Yat aşağı. Sen al kardeşim. Çok işime yaramasan da lazım oluyorsun. Şöyle. Tutamak. Şarjör. Ya benim hep sevdiğim silah bu yani. Onunla da adam öldürdüğüm var. Al. Dur lan dur. Şunun şu kadarını bırakıp şunu al. Geçelim. Bu arada yeni yani yeni videoları görenlere söyleyeyim. Hmm, neydi o? Şey, kumanda başı kumanda görevini yapmaya çalışıyoruz. Yeni abone olanlar veya yeni görenleri söyleyelim. Adamlar nerede lan? Adam yok mu hiç?
Can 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 can. Biraz tehlikeli oynadım. <laughs> Canım az olmasaydı adamı bıçakla dalıyordum. Dur. Bunları al. Seni buna şunu da at. Ayarla bakayım şunu. Tamam. Böyle. Onu boş ver hatta. Bomba bazen oluyor bazen olmuyor. Çantam olsa bak net alırdım. Kime sıkıyorum lan? Bana mı he? Oo, pop pop pop. Aga sen kimsin? Adam geliyor. An. Araya aldılardır beni. Kapı açık inşallah. La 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 la. Ya. Lan öldürme ya. Çok açıkta oynadım ya. Bir dahaki el görüşürüz. Arkadaşlar yeni maç. Bu sefer güzel oynayacağım. Yok açıkta oynamayacağım. Al işte bomba taşımamanın önemi. Bomba taşımamanın zor. Eğer bombam olsaydı giderdim. O gelen adama bomba bombayı atardım. Ya ben adamı bile görmedim hatta. Keşke hiç o camdan atlamasaydım bile diyecektim.
Bak net yetişmez. Ha, yetişirse yetişir mi yetişmez mi sizce? Söyle. Yetişen diyenler kazandı arkadaşlar. Yetişen diyen yorumlarda yetişen diyenlere kalp atacağım. Ay iki, iki x ne? Lan lan lan. iki x de en sevmediğim dürbün ya. Arkadaşlar bana yorumlarda şey yapsanıza böyle. Ee, nasıl desem. Bana şey görev. Görev verin de ben tamamlayayım. Mesela iki x dürbün ile üç kill falan al. Onun gibi. Arkadaşlar bir yere U C'ye yatıracağım. U C'ye yatırırsam Royal Pass'ı açacağım. Eğer takip, takipçimi V S'ye çağıracağım. Eğer beni kazanırsa ona da Royal Pass açacağım. Yani biz böyle bir iyi adamız. Yani bu C yetmiyorsa bile kendim açmam diyerek onu açarım. Yeter ki siz Royal Pass U C isteyin kardeşim. Adam nerede lan? Eve girdiyse nane yedik. Öldü.
Yat aşağı. Pompalıyı alacağım. Tamamdır. Bunlar şu diğer mermili. Yani yedi altmış ikiden de alayım. Tamamdır. Arkada öldürdüğüm bir tane adam vardı lan. Şuradaymış. yedi altmış iki aldım lan. Hep şu uçak sesini kaykay ses sanıyorum ha. Onu baksana neredesin? Eğer de oyuncu kulaklığıyla oynuyorsanız. Ben oyuncu kulaklığıyla oynamıyorum ama bir ara aldırdım. Bak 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 bak. Öl. Yat aşağı. Molotofu attığın yere. Ya bak şu an ya bot bile olsa bunu atar. Söyleyeyim. Adam belki bottu ama yani yeni başlamış olabilir. Yani yeni başladıysa özür dilerim de. Yani nasıl, büyük ihtimal bot da. Yani yeni başlayan birisi bile bana o molotofu atabilirdi. Açıktayım bak bir de bak böyle. Ondan sonra P U B G neden P U B G'de neden sinirleniyorsun? Hani çok açık değil mi kardeşim? Ya botlar çok zayıf ya artık. Ee, şey güncellemesi var neydi? Kızıl kalemine öyle bir güncelleme vardı. Yok lan. Kanlı Ayın uyanışı diye. Tamam mı? Onda botlar bir güçlenmişti. Arkama bir dönüyorum. Bir, bir bot. Önümde bir bot. Sağımda solumda bir bot. Bak tam böyle bir yerden atlayacağım ya. Beni tutturuyorlar. Bir sıkıyorlar. Ölüyorum. He. A K M yapan Kalashnikov. Hangi senede yaşıyordu lan? Hangi yılda yaşıyordu acaba? Ben yanlışlıkla şey kay, kayıt şeyine tıkladım.
Arkadaşlar, katıl butonunu aktifleştireceğim yakınlarda. Söyleyeyim. Eğer bana yani yardımcı olmak istiyorsanız birazcık yani katıl alırsınız. Katıl özel videolar da yapacağım zaten. Adam yok mu lan? Adam yoksa biz de dans edelim. Adam geldi ya. Hay. Lan. Headshot. Helal olsun, olsun. Dur. Çık. Hadi dans. Dur lan. Bir de benim bu vardı, dur. Şu şu. Ha, takla attığı için şaka şaka yapalım bir de. Şaka şaka. İyi, şaka şaka. Luti luti. Adamlar sürpriz işaret bir şey atıyor da hiç de umurumda değil. Ben burada takipçilerimle dans edeceğim. Arkadaşlar iyi de varsınız. Çok teşekkür ederim. on yedi on sekiz abone olduk sizin sayenizde. Ben kaçar. Alan içine girmem lazım. Ondan sonra diğer emojiyi de kullanırım, göstereyim size.
Oğlum çok sekiyor lan. Çok sekiyor, çok sekiyor. Hadi, hadi. Oh sonunda. Uf, çok sekiyor ya. İki şarjör mermi kullandım. Hayret. Yani normalde olsa bu, bu kadar harcamam imkansız. İki kişi de at. Hadi. Olmaz, şunu bas. A K M al. Severiz. Çok sevdiğimiz birisidir kendisi. Uzatma şarjörü güzel. Senin o kardeş. Dur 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 dur. Mermi sesi. Açıktayım, açıktayım, açıktayım. Sıklan sıklan. Bir dahaki turda açıkta olduğum zaman hatırlıyorsunuzdur. Ah. Gördü.
Ya, yat aşağı, yat aşağı. Adamda adamda P doksan falan vardır bak net. Bak net diyorum.
Victory belongs to us.
Bak bak hatta bakıyorum. Yokmuş lan. <laughs> Zafer dansı çiğ. Arkadaşlar hepinizi tekrar beklerim. Görüşürüz.